Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beş pardon F C yirmi altıda kadromu göstereceğim. Çok kısa bir süre oldu oyun açılalı. Ee, kadroyu bu şekilde toplayabildik. Daha kadroya ekleme çıkartma yapacağız arkadaşlar. Ee, şu an için ratingimiz seksen bir, kimyamız on dokuz. Ee, bu halle şöyle de yedekleri de göstereyim. Ee, kadro bu haliyle tabii ki Rivals'ta rakipleri yenebilecek durumda değil. Ama paket açacağız, görev yapacağız. Bu şekilde geliştireceğiz kadroyu. Bu şekilde daha iyi oyuncular elde edeceğiz. Yani çok zor gibi gözükmüyor. Buraya başlayalım. altmış beş reytingle iki tane oyuncu vermemiz isteniyor. Şöyle ikisini verdik. Buradaki küçük bronz paketi de açalım. Bunları da kadroya gönderdik. Bir tane Hollanda oyuncusu, iki tane yetmişlik oyuncu. Şimdi bir tane Hollanda oyuncusu.
Maalesef elimde şu an Hollanda oyuncusu yok. Bu görevi şu an tamamlayamıyorum. yetmiş beş reytingli iki tane oyuncu, bir tane Alman diyor. yetmiş beş reytingli iki tane oyuncu, biri Alman. Yani da vermek istemezdik ama maalesef veriyoruz. Altın paketi açalım. üç tane oyuncu gelecek. Arda Güler geliyor. Hızı düşükmüş ya. Nadir oyuncu ilk on birinde minimum bir tane diyor. Şöyle yapalım.
Şimdi gidip bir tane Hollandalı oyuncu alacağız. Hollanda Ligi'nden bir oyuncu alacağız. Hollanda fiyatlar şimdi uçmuştur görev sebebiyle. on iki saniye var. Evet. Tamam, Hollanda. Ama kadın ligi mi oldu bu? Evet. Yanlış yapmışız. Yani boş yere işimizi zorlaştırıyoruz. Kadro kurma görevi yarım kalacak gibi bir his var içimde. Kadar para yok ki elimde.
Hollanda Ligi'nin normali ne? Kolay değil arkadaşlar. Bu görev varken buradan bu fiyatlara oyuncu toplamak çok zor. Evet, şanslıyız, aldık. Ama tabii hiç paramız da kalmadı. Şimdi gidip kadro kurma görevini, en azından o görevi tamamlayabilirim.
Maalesef görevi tamamlayamıyorum. Çünkü yeni futbolcu alacak param yok ve bir tane ya İngiliz ya da İtalyan M D O almamız lazım o görevi tamamlamamız için ve minimum gümüş olması lazım. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. F C yirmi altı yayınına da bu şekilde başladık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.